Burası Çukurambar. Ankara'nın kalbinde, yatırımın merkezinde olan bir semt. Ve ben bu bölgeyi sadece haritadan değil, sokak sokak tanıyorum. Çünkü ben bu bölgede yaşıyor, bu bölgede çalışıyor ve bu bölgeye değer katıyorum. Ben Soner Koçyiğit, sizin için buradayım. Remax çatısı altında bu bölgenin en aktif, en güvenilir, en sonuç odaklı danışmanlarından biriyim. Evinizi doğru fiyata satmak ya da hızlı sonuç almak mı istiyorsunuz? O zaman bilgi ve tecrübesiyle sizlere değer katacak bir danışmana ihtiyacınız var. Her portföyümü titizlikle analiz eder, şartlar ne olursa olsun sadece sonuca odaklanırım. Bugün değilse bile yarın mutlaka yollarımız kesişecek. Çünkü Çukurambar'da başarıya giden yol Soner Koçyiğit'ten geçer. Ben işimi şansa bırakmam. Siz de bırakmayın.